Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir yılbaşı keki paylaşacağız. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Şöyle iki adet yumurtamızı sarısı ve beyazıyla kabımıza alıyoruz. Üzerine de bir çay bardağı esmer toz şeker ilave ediyoruz. Siz beyaz toz şeker de tercih edebilirsiniz. Ama esmer şeker biraz daha böyle sakızımsı hoş bir doku veriyor. Daha güzel bir aroma veriyor. Şimdi mikserle e, iyice şöyle boza kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Evet, şu kıvama geldi. Şimdi e, yarım çay bardağı zeytinyağı ve e, bir çay bardağı çırpılmış yoğurdumuzu ilave ediyoruz ve kabaca karıştırıyoruz. Evet, şimdi bir çay bardağı rendelenmiş havucumuzu ilave ediyoruz. Şimdi biraz da portakal kabuğu rendesi. Evet, şimdi de baharat karışımımızı ilave ediyoruz. Burada iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı karanfil tozu ve çay kaşığının ucuyla da tuz var. Bunu da ilave edip karıştırıyoruz. Evet, şimdi iki çay bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bunu, unumuzu elekten geçirmiştik. Ee, bir pakette hamur kabartma tozu var. Şöyle güzelce yedirerek karıştırıyoruz. Evet, şimdi kek harcımızı kalıbımıza alıyoruz. Evet, şimdi kekimizi önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede ayarda pişmeye veriyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Şöyle servis kabına aldık. Şimdi yılbaşı ruhuna uygun bir şekilde süsleyeceğiz. E, malzeme olarak da şöyle pudra şekerimiz var. Kar görüntüsü vermek için. E, yine aynı şekilde Hindistan cevizi tozumuz var. Hindistan cevizi toplarımız var. E, kırmızılık vermesi adına frenk üzümü ve yaban mersini var. Yine yılbaşı ruhuna uygun zencefilli kurabiyelerimiz var. E, çam ağacı görüntüsü vermek için biberiye ve e, çubuk tarçın kullanacağız. Şimdi şöyle e, pudra şekerini serperek isterseniz yapmaya başlayalım. Böyle devam edeceğiz. Evet, yılbaşı kekimizin süslemesini yaptık. Şöyle şu şekilde. Siz de evlerinizde yapabilirsiniz. Hiç dışarıdan hazır pasta almaya gerek yok. Hatta çocuklarınızla birlikte süsleyebilirsiniz. Mutlu yıllar.